Geçen hafta 60. yaş gününü kutlayan Yapı ve Kredi Bankası davetiye gönderdiği konuklarına birer de gümüş hatıra parası armağan etti.
Beklerim bir tango borcun var bana. Saçların kar gibi beyazlaşsa da, vücudun yorulsa, yavaşlasa da, geçmişle dansını hatırlatsa da, beklerim bir tango borcun var bana.
Doğum günü kutlamaları Bağlarbaşı'ndaki son halife Abdülmecid Efendi'nin adıyla anılan köşkün bahçesindeydi.
Yapı Kredi'nin 60. Yılı kutlu olsun, kutlu olsun.
8 yaşında bir çocukken babası Sultan Abdülaziz'i kaybeden Şehzade Abdülmecid Efendi'nin müzisyen, ressam, hat sanatçısı ve edebiyatçı kimliği de babası hayattayken oluşmaya başlamıştı. Kendi adıyla anılan bu köşkte 60. yıl kutlamaları Abdülmecid Efendi'nin bir resim sergisi ve Yapı Kredi yayınlarından Hanedandan Bir Ressam Abdülmecid Efendi isimli bir de kitap ile taçlandırıldı. Halifeliğin kaldırılması ve halifenin yurt dışına çıkartılmasından sonra köşk 1942 yılında Kalkavan ailesi tarafından satın alındı. Abdülmecid Efendi'nin hissesine 47.972 lira düştü. Daha sonra da Yapı Kredi Bankası kurucusu Kazım Taşkent bu köşkü banka için aldı. Muhtemelen 1880'lerde eski Mısır Hidivi İsmail Paşa tarafından saray mimarı Alexander Valery'e yaptırılan, daha sonra da 2. Abdülhamit tarafından amcazadesi Abdülmecid Efendi'ye hediye edilen bu köşkü, 10 yıl süren restorasyon çalışmalarını yürüten mimar Doktor Sinan Genim ile birlikte gezdik. Günümüze kadar ulaşan Selamlık Köşkü, 150 dönümlük bir arazi içinde koruma altına alınmış çeşitli değerli bitki ve ağacı barındırmakta. Ahşap harem binası ise bugün yok. Sadece harem binasına giden kapı kalmış. Restorasyon bitmiş bitmesine ama binanın önceki harap hali fiberglass altında sık sık hatırlatılıyor.
Köşk, kagir bir bodrum kat üzerine iki ahşap kattan oluşuyor. Geniş bir eyvanın bitiminde, giriş kapısının üzerinde ise küfi yazı ile Allah adaleti, iyilik yapmayı, akrabaya bakmayı emreder yazıyor. Binanın kalem işleri sanki Abdülmecid'in aynı zamanda bir hat sanatçısı da olduğunu vurgulamakta.
İki kanadın sağa sola ve üst kanadında 45 derecelik eğimli bir açıyla yukarı doğru kalkması 17. yüzyıldaki sivil mimarimizde görülen Melling'in çok gravürlerinde görüyoruz. Bugün Türkiye'de mevcut olan tek yapı bu. Bu detayın kullanıldığı ve halen muhafaza edildi.
Kepenkleri böyle olan hem sağa sola hem yukarı açılan.
Kepenklerin böyle, evet. Hem yukarı açılan ve bol ışığın içeri alındığı tek elimizde kalan yapı. Şimdi normal açıldığını da görüyoruz. Açık olması gerektiğini görüyoruz. Çünkü açıldığı zaman dışarıları süslü. Halbuki biz onu kapattığımız zaman dışı düz.
Dışı düz.
Dışı düz.
Dolayısıyla hep açık kullanılması gerekiyor.
Hep de açık durması var. Evet. İkinci Dünya Savaşı'nda asker ikamet edilmiş bir dönem. Bir dönemde kullanılmış tabii. Bu kullanmadan dolayı da çiniler büyük oranda tahrip olmuş. Altlarındaki toprak kısımları çıkmış. O yüzden bu çiniler bu ustanın Kütahya'daki, yani orijinali yapan ustanın Kütahya'daki torunları bu yeni çinileri yaptılar. Burada gördüğünüz parça orijinal çininin.
Dolayısıyla atölyesi hala işler vaziyette.
Hala Kütahya'da çalışıyor. Evet, Marmara Çini olarak çalışıyor.
Giriş salonunun merdiven duvarına Avnili Fij ile birlikte bu köşkten görünen manzarayı resmetmişler. Resmin ortasında mermer bir de çeşme bulunmakta. Zemin kat arka sofanın her iki köşesinde yer alan çini kaplı mangal korunağı ve yine çini kaplı mermer çeşme günümüze kadar kalmış ve köşkün orijinal parçaları. Geleneksel Türk ev planına uygun olan esas kat, Abdülmecid Efendi'nin yaşadığı üst kat. Üst kata geniş merdivenlerle çıkılıp kanatlı iki kapıyla orta salona geçiliyor.
Üst katta iki tane odamız var. Baş oda diye. Esas manzaralı bölüm aşağıdaki o kırmızı resimde de gördük.
Evet.
Üsküdar ve buradan İstanbul gözüküyor. Bütün silüeti bugünkü karşıda yapılar yok. Bu oda çok sakin bir oda. Yani 18. yüzyılda, hatta 17. yüzyıl sonuna doğru bizim sivil mimarimizde Topkapı Sarayı'nda gördüğümüz gibi hafif pastel pembe renkler, mavi renkler ve üzerinde altın varaklar var. Tavanı tekrar süslü. Karşıki oda ise çinilerle süslenmiş.
Bu odada biraz daha bahsedelim bu odaya. Burada bir basamak var.
Bu oda evet biraz gelenekseli de burada muhafaza ediyor.
Evet.
Burası seki altı dediğimiz klasik dönemdeki yapılarımızda, sivil mimarimizdeki. Orası seki üstü. Normalde oraya geçmiş dönemlerde ayakkabıyla çıkılmıyor. Halı kaplı ve oradaki temiz kalsın diye. Orada geceleri de tabii bazıları yatak odası diye kullanıldığı için burası için söz konusu değil. Mecid Efendi'nin de ben buraya çorapla çıktığımı zannetmiyorum. Mecid Efendi de ayaklı. Ama böyle gelenekseldeki o motifler hala hayatın içinde devam ediyor. Bir seki altı yapıyorlar, bir seki üstü. Herhalde o dönemde Abdülmecid Efendi kullanıldığı zaman oraya belki ünvanı yüksek olanlar orada kabul ediliyor. Burada bir arz sunmaya gelen hizmetler bu bölümde kalıyorlar. O tarafa pek geçmiyorlar. Böyle bir geleneksel figür hala hayatını devam ettiriyor. Diğer başoda da bu. Burada Kütahya Çinilerine büyük ağırlık verilmiş ve belki de bugün elimizdeki en mükemmel Kütahya Çini panoları burada var. Çünkü bu panolar paralanmış, çoğu yurt dışına gidilmiş biliyoruz hepimiz. Bunlar orijinali yapıldığı dönem, yani geçen yüzyılın 1900'lerin başında yapılmış orijinal Kütahya Çinileri.
Tüm Çin işleri aynı ustanın elinden mi çıkmış?
Aynı usta, Emin Usta, Kütahya'da bir usta yapıyor ve imzaları var. Bakın daha hareketli, siz demin bana sordunuz. Burada hiç Kütahya Çinisinde pek fazla görmediğimiz geometrik motifler var.
Evet, çok geometrik desen var.
Çok hareketli, çok göre. Ama tavan da ona göre bakın burada renkler, burada mavi bir ağırlığı var. Burada mavi renkler seçilmiş. Herhalde burası çok hareketli ve çok ağır bir tezyinatı olduğu için Mecid Efendi öbür odayı tercih ediyormuş gibi geliyor.
Peki neden sağ taraftaki oda daha sakin, daha pastel renkli, burası daha süslü ve çinili? İki ayrı mimari tarzında yapılmış.
Burada değil ama burada dışarıdan gelen misafirleri kabul ettiğini zannediyorum. Yani bu tezyinat kimi gelirse gelsin şok ediyor. Siz daha rahat hakim oluyorsunuz olayı. Orada daha yakın arkadaşlarını veya kendisi orada kalıyor. Çünkü uzun dönem böyle bir odanın içinde çalışmak veya yaşamak mümkün değil. Çok hareketli. İnsanı bayağı karmaşaya gösterişli.
Evet, daha gösterişli. Konuklarını burada kabul ediyor.
Evet.
Üst kat orta salonda tepe pencereleri var.
Bu odalar yüksek olduğu için bu renkli, biz buna tabii vitray diye çok bu yakınlarda, halbuki bizim terminolojimizde bunun adı revzen. Revzen dediğimiz alçılı renkli pencereler var. Bu pencerelerin alçıyla yapılan, evet, vitray kurşunla revzenler alçıyla yapılıyor.
Yani kurşunla değil alçıyla mı çerçeve?
Bunun dışarı açılan yerlerde pencereler var. Kapıların üstünde bu pencerelerin kalem işiyle birer örneğini yapmışlar ki odanın içindeki simetri bozulmasın diye.
Yine çift kanatlı kapılarla Abdülmecit Efendi'nin özel yaşam alanlarına giriyoruz.
Bu bölümün sağ tarafında dua odası var. Sol tarafında da istirahat ettiği öğlenleri herhalde yatak odası var. Yeri enteresan. Yerinde bunun diğer odalarda görmediğimiz parkenin üzerinde şeyler yapılmış. Yakma ile süslemeler, Selçuk yıldızları yapılmış. Bunun tavanı da diğer tavanlara benzemeyen bir niteliği var. Daha erken, yani 18. yüzyılın renkleriyle, 18. yüzyılın desenleriyle yapılmış bir tavan. Bakın bunun da duvarında o kadar fazla kalem işi yok. Daha sakin bir oda. Önünde bir balkon var. Bahçeye açılıyor. 3 tane bunun zemin kattaki gibi kapısıyla beraber dışarı açılıyor. Burası yatak odası. Öğlenleri herhalde burada istirahat ediyordu yatak odası olarak. Çünkü tek kapısı var, korunaklı. Bu kapıdan başka diğer odaların akşamları hareme geçiyor.
Öğlenleri diyorsunuz, akşamları hareme geçiyor.
Yazları burada öğlenleri. Bakın burası enteresan. Tavanında da 4 tane resim var. İlkbahar, yaz, kış ve sonbahar resimleri. Abdülmecid Efendi'nin ressamlığını böyle resim seyrederek herhalde öğle uykularını uyuyor. Daha sakin bir dekorasyonu var ve daha pastel renklerle yapılmış. Bir dinlence, çok sade bu. Tabii diğer içinde bugün bomboş olunca bize bu mekan hissini biraz algılamada güçlendiriyor ama.
Eşyaları ne olmuş bu konağın?
Bu eşyaları 1942'de yapı satılırken bir odaya toplanmış. Abdülmecid Efendi de burada olmadığı için çeşitli vekaletlerle o işlere 1944'te de kendisi öldükten sonra ne olduğu meçhul. Yani buradaki o bir kısmı satılmış, bir kısmı kendi şahsi mülkü için kendisine verilmiş.
Haraç mezat satılmış herhalde.
Bu adamın şahsi mülkü. Devletin mülkü değil burası. Burası satıldığı zaman elde edilen para Abdülmecid Efendi'nin hesabına Merkez Bankası'nda bloke edilmiş.
Bloke edilmiş. Sonra kendisinin eline ulaşmış mı bu para?
Bloke edilmiş. Hiçbir şekilde ulaşmamış çünkü o paranın Türk parasını koruma kanunu gereğince Türkiye'de harcanması lazım. Adam buraya gelemediği için o para harcanmamış. Merkez Bankası'nda uzun dönem kalmış. Ne olmuş bilmiyorum doğrusu.
Hazineye geçmiş.
Hazineye intikal etmiştir veya daha sonra hanım sultanlar gelince belki kızlarına bir şekilde intikal etti tabii. Enflasyondan ne kadar intikal etse, çünkü para biliyorsunuz 47 bin liraya satılmış burası.
Bu odada kıbleye yakın, yapının en güneye yakın bölgesinde kıblenin karşısındaki bir oda. Burası dua odası diye Dolmabahçe'de, Beylerbeyi'de, diğer sarayda var. Hem hanedan mensubu olarak beş vakit namazını kılan bir insan olduğu biliniyor. Çok modern bir insan olmasına. Daha sonra halifeliği döneminde de bu yapıyı kullanıyor. Ve burada da namazlarını tek başına kıldığı dua odası dediğimiz, hemen şu kapıdan da yanda abdest alma bölümü var. Orada da abdestini aldığı bir oda. Bu odada tezyinat daha hafif. Yukarıda çeşitli kartuşlar içinde de Kur'an-ı Kerim'den çeşitli ayetler ve dualar var. Hadisler var ve dualar var.
Abdülmecit Efendi'nin özel bölümünden arka balkona geçiliyor. Yerdekiler orijinal çiniler.
Desenler gözüküyor, renkleri gözüküyor.
Şurada imzayı görüyoruz değil mi?
Bakın, evet, şurada imzası var.
Çini ustasının.
Çini ustasının, Kütahyalı ben diyor, Emin bin Telamiz diyor. Emin Usta'nın yetiştirdiği şakirdi. Kenarındaki bordür çok güzel, asma yapraklarıyla değil mi?
Çok güzel. Asma yaprakları.
Hem yeşil hem mavi.
Evet.
Üst üste üzümleri görüyor musunuz?
Evet.
Üstünde sarı kırmızı olmuş üzümler. Çok enteresan, çok ince noktaları olan bir yapı. Buradaki duvardaki karem işleri de orijinal. Bu bölüm yağmur ve güneşi min olduğu için bunları da hem dışarıdaki cepheyi yenilerken kullandık hem de bir orijinal bölüm kalsın ki çeşitli spekülasyonlara neden olmasın diye görüyorsunuz.
Korumalı olduğu için evet. Evet, çok güzel. Böyle yukarı kadar bütün pano.
Bu bölümün tamamı olduğu gibi muhafaza edildi.
Üst kat orta sofadan 3 cam mekanlı kapı ile binanın ön cephesindeki balkona çıkıyoruz. Köşe odaların ikişer penceresi de bu balkona açılıyor.
Şimdi tabii dışa dönük en önemli mekanı bu terası. Pek bizim evlerimizde böyle balkon yoktur. Ama burası da çok bir yer. Yerlerde çinilerimiz var.
Eskiden bu binalar, apartmanlar yokken manzara gözüküyor.
Yok tabii. Buradan bütün İstanbul'u görüyoruz.
Olduğu gibi restore edilmiş değil mi? Hiç orijinal.
Evet, burada maalesef tabii bu balkon herkese cazip geldiği için her zaman kullanılmış. Kullanıldığı için çok büyük oranda tahrip olmuş. Burada kıyıdaki çinilerde bile hiçbir şekilde desen ve renk kalmamıştı. Tamamen o toprağı gözüküyor altında. Buranın tamamını yeniledik. Abdülmecid Efendi'nin bu yapı İstanbul'a bir armağanı. Bu kadar karmaşa ve kaos içinde.
Şimdi ne olacak bu bina? Bu kadar 10 senede restorasyonu bitmiş, bu kadar masraf yapılmış. Herhalde aşağı yukarı 2 milyon dolar masraf yapıldı bunun restorasyonu için.
Evet.
Ne olacak şimdi? Bu böyle kalacak mı bu bina?
Hayır, bu bir kültür sanat merkezi olarak kullanılacak ama bildiğimiz anlamda değil. Daha sakin bir gezi ve tahrip etmeyen, az sayıda belirli periyotlarla gezilen bir yapı olacak.